Hadi.
Ben her zaman derdim ki ulan bir gün karşıma çıksa da cevabını versem vereceğim. İzleyin hadi bak.
Baştaki sahneleri izlemeye gerek yok abi. Infosu kaçıyor, spoiler'i kaçıyor. Millet izleyici mantığıyla baktığında güzel.
Bugünkü videomuzda Vural Üzül'e meydan okuyan arkadaşlarımızı Vural
Yani biz introyu koyuyoruz ki adam videoyu izlerken direkt böyle bir yenisini alsın, böyle desin aman Allah'ım nasıl bir videoya giriyoruz, nasıl bir video yapmışlar falan diye diye ben YouTuber olduğum için başı izlemiyorum abi.
Üzül'le karşılaştıracağız. Vural hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, merhabalar, saygılar dostlar, sizler de hoş geldiniz.
Bana göre spoiler kaçıyor. Ama millet seviyor bunu. Çay içen Vural Reis.
Vural sana hunharca hunharca meydan okumalar var. Ya öyle böyle değil.
Vural'ın içinden geçerim.
Abi ellerim kaşındı.
Vural'ın eline veririm. Vural'ı öyle döverim.
Özellikle Okan abi bana bir info verdi demin videodan önce.
Amuda kaldırır döverim.
Ne demişti abi bu? Şu andaki rakibim.
Abi şimdi ilk arkadaşımız demiş ki Vural abiye saygım sonsuz ama platta bot vurmaya benzemez demiş.
Evet canımsın, teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, benim de bu kardeşime saygım sonsuz dostlar ama videolarıma da yazıyorlar. Şimdi ben her zaman derdim ki ulan bir gün karşıma çıksa da cevabını versem vereceğim. İzleyin hadi bakalım.
Baya canı sıkkın Vural Reis'in.
Haydi bakalım arkadaşlar, Barışçı'ya otuz yedi bin, Egoist Pati'ye kırk dört bin ve Doğum videosuna da yetmiş yedi bin like atmışsınız.
Benim videomun böyle olmasının nedenini söylüyorum size. İlk kanalın videosu zaten kanal bize ait, Okan abiyle. Bir bizde AdSense açık değil, reklam verimi açık değil. Reklam verimi açık olmadığından dolayı benim videom o kadar fazla önerilenlere çıkmadı. Çünkü YouTube para kazandırmayan videoları önerilenlere çıkartmıyor abi. Kanalın ilk videosu ben açtırdım zaten. Benim izlenmemle e, AdSense'yi açtı. Ama sıkıntı yok. Ben önümüzdeki günlerde geleceğim.
Nasıl çılgınlar?
P U B G Pit'i takip edin abi.
Abi.
Bak Trend'de otuz yedideymiş. Takip edin abi. P U B G Pit güzel bir kanal ve yüz bin abone oluyor. Bugün yüz bin olur diye düşünüyorum. Bu da bizim Smurf
Bir dakika.
İnanılmazsınız.
Bir dakika, asıl V S buradaymış Okan abi.
şeyimiz.
Dostlar bir dakika dur. Do yetmiş yedi bin mi?
Evet, yetmiş yedi bin.
Tamam şimdi bizim tayfa bakın direkt yetmiş yedi binin yetmiş sekiz bin ama ben seksen bin diyorum.
Ben Vural abinin tayfasındayım. Attım.
Burada büyük bir fight var. Hadi bakalım like'ları atalım.
O seksen diyor. Move'un seksen beş koyuyor abi.
Abi imkansızı istiyoruz bence.
Ya olur olur abi, ben sen bizimkileri daha tanımamışsın Okan abi. Dostlar yardırın abicim, yardırın hadi bakalım.
O zaman seksen bin gelirse ben büyük ihtimalle mutluluk gözyaşlarıyla Vural'ı ararım arkadaşlar. Haydi geçelim V S'mize, başlatıyorum. Arkadaşlar bir sonraki haftada yine başka bir ünlümüz olacak. Hangi ünlümüz belli değil ama siz yine kanala abone olup bildirimleri açarak yoruma, hunu harca iddialarınızı yazabilirsiniz.
Ses vereyim mi?
Belki siz bakalım kim?
Aynen, izleyicilerle yapacağız bunları. Bak çekilişleri de şöyle yapıyoruz. Bu şekilde gösteriyoruz abi ekranda ki herkes içi rahat olsun.
Sen kazandığın V S sayısı kadar kanala abone olup bildirimleri açarak yoruma nickini yazan kişilere Royal Pass kazandırıyorsun, haberin olsun.
Sen ciddi misin abi?
Tabii.
Aman aman aman.
Aa, Vural'ın kafayı kapatıyormuşum.
Dostlar ben sizin için yeniyorum, merak etmeyin. Şimdi nerede bu? Bomba atıyor.
Yani kazandıkça Royal Pass kazandıracak.
Oy, bombayı ağzımın ortasına soktu.
Vuruşu göremedim bu arada. Dur.
Durum bir sıfır. Şaşkınım.
Sıkıntı yok.
Vuruşu göremedim bu arada ama.
Abi V S'de de M yedi yüz altmış iki kullanmazsın ya.
bir bir mi? Haydi Vural.
Az daha bir
İzleyiciler için.
Τώρα, τριπλάσια μεγαμπάιτ σε όποιο πακέτο και αν επιλέξω να αγοράσω για όλο το καλοκαίρι.
Para bize geliyor. İzleyelim reklamı. İzleyelim.
Az daha bir pusuya kurban gidiyordum Okan abi. Çaktırma onu fazla.
Geliyor değil mi ses?
Sanırım duydum.
Oğlum adam nasıl?
Güzel, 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 güzel,
iki bir oldu.
Silahı çekseydin be bro.
güzel. Tertemiz dostlar. Sıkıntı yok.
Haydi bakalım.
Her V S bir Royal Pass ediyor değil mi abi? Öyle ama bomba çekiyor ya.
Evet tabii tabii tabii. Bu V S'yi alırsan bir kişiye bak kazandırmış oluyor.
Bende bomba yok.
Oo.
Oy, çocuk bombaları iyi mi kullanıyor ya?
Çocuk iyi bir oyuncu abi bu arada.
Düşmesi lazımdı bu arada.
Kardeşimiz güzel pikliyor. Ama
Çocuk o
İstersen ölecek.
ama ama kendi çapında iyi bir oyuncu.
kadar iyi değil ya.
Okan abi bak şimdi oyuncudan oyuncuya fark var.
Bak bak bak.
Bu çevrede iyi. Fark etmez abi, değiştirin ben. Şimdi değişeyim. M dörde bir geçeyim bakalım.
Hiç fark etmez. İstediği, istediğini kullanabilirsin.
Bir de şeye bakalım.
Sakin oynuyor çocuk biraz ya.
Evet aşırı sakin.
Oo çok iyi vurdu lan çocuk.
Bak bu pusular beni korkutmaya başladı.
Güzel.
Bu pusular dostlar <laughs> gerçek korktu arasını satayım.
Güzel güzel. Sıkıntılı bir pusu.
Yumurtadan çıkar gibi çıkıyor ya.
Oğlum çocuk bombaları tam kucağına doğru atıyor.
Bir bomba daha attı. Abi çocuk bombacı mülayim.
Derbi sıfır sıfır mı bitti? Güzel.
Tamam. Desinler bakalım bugün.
Bizim işimize yaradı. Biz dört dört bir dayak yedik bugün.
Tamam.
Konya'dan.
altı iki. Yani yorumlarda öyle yazmaya benzemiyormuş değil mi Vural?
Vallahi helal olsun Konya'ya. Evine çevire vurdular ağzımıza.
Vallahi abi bak ben şimdi bir dakika bir sayı daha alayım konuşacağım.
Beşiktaş'ı Beşiktaşlı
Şimdi, e,
Yok abi.
olmak çok zor bu dünyada ya.
<laughs> Lan dostlar yorumlara bunu çok yazıyor.
Takımı da bırakamıyorsun.
Ben anlamıyorum.
Yani böyle Beşiktaşlı oluyorsun.
Yok oyunda bot vuruyor, gel beni vur bilmem ne.
Kaybetse de Beşiktaşlısın yani, anladın?
Yok bunu ben de yaparım. Ulan yapsana o zaman, ben mi tutuyorum seni? <laughs>
Tabii, ta, tabii bu arkadaşımız için söylemiyoruz bunu arkadaşlar.
Evet evet genel, genel anlamda söylüyorum.
Genelini söylüyoruz.
Bu kardeşimiz zaten saygım sonsuz diye zaten kanalın konsepti niteliğinde de bu şekilde yazmalıydı.
Abi bize dört bir yazsalar. Şeref golü atmışız. Öyle bir şeref şeref bırakmadılar ki golü atalım.
Ama ve lakin dostlar bot vuruyor. Sana yok oğlum ya.
Ya Beşiktaş sıkıntı ya.
Alo. <laughs> Abi ikinci gelsin. İkinci seri seri. Yeni rakipler lazım.
Hop. Sağda.
Abi ben arenada Galatasaray döver diye düşünmüştüm. sıfır sıfır iyi oldu. Bizim işimize yaradı.
Tamam son. Son bir tane.
Son. Son değil, aynen.
Hadi bakalım. Bu arada bizde popüler olan bir şey vardır.
Bunu da alın.
Sizin editör belki bilir, ben demeyeyim de.
Bak ya gene başladı. Ungada megada mugada. Ece Seçkin'in dansı oğlum o. Ece Seçkin dansı o.
Ee, ne alalım?
Ay onu Gökhan Töre attı.
Artık bu gelir misin?
dört bir koymuşlar demesek.
Tamam
Güzel, çok güzel.
Gökhan'cığım.
O kayarak kilolayı çok
tertemiz kardeşim benim.
Golü atan da yani Gökhan çünkü doğru.
İlk arkadaşımızı öldürüyor. V S'yi alıyor Vural ve kanala abone olup bildirimleri açarak videoyu beğenip yoruma I D'sini yazan bir kişiye Royal Pass kazandırıyor.
Çocuk daha da vurmaya devam ediyor.
Geçelim diğer arkadaşım.
Hiç merak etmeyin, daha bol bol Royal Pass gelecek size videoda ki yeter ki kalın. Devam.
Geldik ikinci V S'mize. Videoyu beğendim. Bunlar zaten fix yapılan şeyler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Vural Ambar'da karşıma sonu dans ettiriyor.
Vural Ambar'da karşıma gelsin, ona dans ettireceğim demiş.
<laughs> Bayağı iyi.
Abi biz icraata bakarız. Ee,
Evet Vural, dans edecek misin?
buyur abi. Vallahi abi zaten e, ben dans etmeyi severim ama bize gelip böyle dans ettirmek falan bakacağız icabına.
Dans et.
Yani normalde sen win aldığında dans ediyorsun.
Büyük ihtimal. Evet ben kendim böyle adam vurunca dans ediyorum.
Geçen gün M yirmi dört şeyi gitti ya, videosu gitti.
Bu kim bana dans ettirecekmiş? Rakibi görüşelim.
M yirmi dördü çok istiyordum ben onun videosunu.
Oo, Groza mı oynuyor? İşte ben kaskı da almış.
Vurallarla attım. Sildim yanlışlıkla videoyu.
Aynen.
Çok güzeldi o video.
Ben bu çocuktan tırstım bu arada. Sana dans ettirebilir.
Ona da canım sıkıldı. Oo, kask almış çocuk ama.
Yok be abi nereye ettiriyor ya?
<laughs> Aynen.
Fark ettim.
Tamam ben buna bir no scope atayım da görsün.
Hadi bakalım. Bir no scope görecek miyiz?
Bu nasıl bir quick scope lan?
Geliyor.
No scope pardon.
Geliyor.
Allah!
Bir dakika.
<laughs> Ay!
<laughs>
Almıyor.
Çocuk doğru olanı yapmış. Ama o kadar pusma bebeğim ya.
Gayet güzel çekiş sonuçları açıklandı.
Nerede bu A V M?
Ersin dört yüz Clover'da attı, yirmi dokuz Neslihan attı, Hüseyin Emine atmış bir sürü.
Duydum.
Çok teşekkür ederim. Ersin abi en son kırk dokuz tane daha uzatmış abi.
Çok güzel, çok güzel.
Ne durumdayız? Lucky Clover'da iki yüz otuz sekiz K.
Bayağı orada çaresiz bakışını gördüm.
Güzel. Devam. Devam ki. Arayı açalım abi bunlarla.
Hayır, vurma, vurma bakışı orada. Bir bir iki bir iki kere alsa kendine gelecek.
<laughs>
Bu oynarken mobil değil de emülatörde oynarken ben Z'ye basamıyorum ya.
Tamam bir dakika. Şimdi ben şey almam gerek. Ben abimi buldum. Okan abi let's go.
O drop shot
Tamam.
Gel bak.
Bir no scope görürüz artık.
emülatörde mantıksız abi.
Abi beni dans ettirecekmiş ya.
Bence.
Sırf o yüzden ona bir no scope atacağım. Ya abicim nasıl ya?
Çok alakasız.
Şanslı süreyim bunu.
Çok alakasız atıyor bu arada.
Çok şanslı.
Vallahi adam sana dans ettirirse
Vallahi abi bilemedim şimdi bak, olur mu dersin?
helal olsun.
Yavrum tutma artık yavrum, çocuğum yapma.
Şimal de dört yüz Clover attı. Teşekkür ederim.
Güzel. A V M var mı diye bakıyoruz.
Hoş geldin sen daha. Çok teşekkürler.
Vallahi dostlar sırf dans ettireceğim muhabbet için bir tane no scope atmak istiyorum. Gerçekten siz beni şimdi kızıyorsunuz belki de abi yenileceğim bunu yapacağım diye R P elden gidiyor falan diye. Sakin olun, sıkıntı yok. Biz de.
Arkadaşlar Vural sizin için savaşıyor. Siz de like'lara abanmayı unutmayın yani.
Aynen öyle.
seksen bin hedefimiz var bakalım.
Aynen öyle. Vallahi zaten beni bir vurur musun kardeşim rica etsem. Beni bir vur. Lan vur be! Yok. Tamam. Ben M yirmi dört ile çıkacağım.
Oo bir canı kaldı.
M yirmi dört ile çıkacağım ben ona abi. Taktım kafaya. üç level kaskı almamıştır umarım. Oğlum neredesin ya? Aa, duydum.
Solda.
Bak oradan bir. Hop hadi bakayım.
Uy, güzeldi.
<laughs>
Güzeldi.
Adam.
Güzel vurdu.
Ben devam ederim abi bununla bu arada.
Güzel
Devam et, devam et.
Ederim ederim.
vurdu abi.
Bir sakinlik, bir sessizlik.
Beğendim ben vuruşu.
Sıkıntı yok.
Ee, çok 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 ince.
Tamam.
Oo. Gayet güzel.
Böyle omzundan girdi etmiyor arkadaş.
Belki de heyecan mı yaptı abi ya?
Ama yani sen
Oo, alakasızdı
heh,
Ben,
bu.
şöyle ya.
bak şu an biraz böyle bir saldırganlaştı. Belki de şimdi abi bak iddia o kadar iddialı ki avans veriyor olmasın bu çocuklar.
Oğlum Vural abiniz gelse tekme tokat döverim lan.
Bu arada bir arkadaşımız daha var yorumlardan aldığımız.
Vural abiniz kim?
En son büyük botu çıkarıyorum karşıma.
Evet. Bölüm sonu canavarı diyorsun abi Naruto'ya.
Abi Naruto. Naruto bizim bölüm sonu canı.
Valla ben de onunla savaşmak çok istiyorum. Umarım sona kadar giderim abi. Hem Royal Pass'ı bol olur videonun. Bak bakayım.
Naruto'yu yenen olmadı şimdiye kadar.
Oğlum ben anlamıyorum.
Genel olmadı bu arada.
Naruto'ya nasıl dayak yiyorlar hepsi ya. İyi oynuyor da yani.
Bu arkadaş M kırk dokuz olmuş, her an içinden geçebilir.
Gerçi ambar modu çocuk Terminator gibi şu an V S attırıyorlar. Oo, Quickscope iyiydi.
Buna abi şey diyoruz biz.
Güzeldi.
Çocuklar unuttum lan, adı neydi? Yorumlarda belirtin, unuttum. A, ne scope?
Quickscope değil mi lan?
Bir şey scope.
Quickscope.
Ha, quick scope evet.
O Okan abinin İngilizce öğretmeni olduğundan dolayı söyledi ha Quickscope diye.
Hadi oğlum elin adam.
Abi ben, ben olsam şu an sağ sol koşa koşa üstüne dalardım yani.
Enes Moki de bana mı meydan okuyor? Bana meydan mı okuyorsunuz?
Al alırsın.
Ay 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 ay.
Koş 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 alırsın oğlum.
Bana meydan mı okuyorsunuz abi?
Ay body vurdum. Body vurdum.
Oy.
Bana meydan okuyorsunuz yani şu an.
Yedi bu arada.
Arkadaşlar dans ettiririm.
Ah be oy ne diyorsun?
Canınız sıkılır. Dersiniz ki abi dövme bizi.
<laughs> O da bana
Direkt.
İzleyicilikten çıkarsınız.
attı.
Bak öyle döverim.
Ananı avradını.
Bak öyle döverim bak. Fena döverim. Fena fena fena.
Helal lan. Vallahi bu şu anda tebrik ettim ama Okan abi.
Ee, ay ay.
Bir dakika.
Ne?
Ne yapıyor? A F K mi? Değil değil mi?
A F K taklidi burada pek işe yaramaz.
Oy çok güzeldi.
Tamam. Değil değil mi?
Hissettim vuracağını.
A F K taklidi burada pek işe yaramaz.
Tamam.
Çok güzel arkadaşlar.
Perfecto.
Alıyor Vural. Vural biraz e, şey
Perfecto.
Yallah tabii.
çıktı ya, seri çıktı.
Beni gözü kapalı mı döversin? Her türlü beni mi alırsın?
Haydi geçelim üçüncü arkadaşımıza. Sen o zaman şarkını söyleyebilirsin burada mesela.
Hadi gidelim. <laughs> Ben söyledim abi, sen merak etme.
Evet, tamam.
<laughs> Ben ağzımı kıpırdattım, editör orayı biliyor yapacağını.
Siz ciddi ciddi döversiniz diyorsunuz yani beni.
Editör canımsın.
Evet arkadaşlar, geldik üçüncü V S'mize. Bu arkadaşımız ne demiş? Vural, hemen söylüyorum. Videoyu beğendim, paylaştım. Bir saniye bile ilerletmedim. Helal olsun lan. Bu konuda takdir ettim gerçekten.
Vay vay vay.
<laughs> Helal.
Kolay lokmasın.
Vural üzerine meydan okuyorum. Onunla kapışacağım. En iyi P U B G Evo oyuncusu benim.
Şu video bir bitsin. Şu video çok merak ettim şu artistleri.
Bir sayı bile vermeyeceğim. Adım Yunus demiş. Hazır mısın Vural, ne diyorsun?
Bitsin bakayım şu video.
Abi biraz tırstım. Biraz tırstım, bakalım. Bakacağız, hadi bakalım.
O zaman seriyi başlatıyorum.
Abone olun bu arada bu kanala.
Başlat.
Kaçıncı dakikadayız?
Tam gördüm abi.
Oo, oğlum çocuk.
on kırk üçteyiz. Bakalım doksan altı nokta yedi idi.
Dostlar ben sizin için yeniyorum, merak etmeyin.
Hop doksan altı nokta dokuz oldu.
Nerede bu?
Çok güzel.
Bomba atıyor.
Yani
Olun abi olun. Bu kanal bizim kanal zaten. Reklam çıktı, izleyelim. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunun benim senin diye bir laf olmuyor bende abi. Bilginiz olsun.
<laughs> Elinde ne varmış? A K. Suppresörlü A K var oğlum.
A K güzel ama ya V S'de. Ben A K'ciyim abi.
boşluğa ateş ediyor.
Bir de Iron çok iyi kullanıyorum ya.
Abi şey Prefire'la çıkmak istiyorsa bak, bak. Bunların hepsi bombacı mülayim ya.
Skopsuz. Benim A K'm iyidir skopsuz.
Oğlum adam boşluğa prefire atıyor. Yani sen <laughs> alakan yok.
Oğlum nasıl vuruyor? Lan Yunus.
Sorun boşluğa atmasında değil mi abi?
Yani arkadaşlar görüyoruz.
A K'sini de alayım, ara sıra takılırım.
O arkadaşımız bir kere sayı vermemiş.
Biz bir aile izleyen var. Aa öyle demedim ya. Kardeşim.
Peki bir sayı bile vermeden almadım mı abi?
Aynen ha.
Yani çıkan paramı alırım o zaman diyen var.
Sırf buna özel. Sırf buna özel.
Olabilir.
Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Vay anasını satayım. Ne istedim ben?
Arkadaşlar bakın, laf lafı açıyor.
Paramı alırım diyen var ya direkt chatte.
İddialı tabii. Gerçekten iddialı abi.
Ulan ölelim mi ne, ne yapalım yani ya? Ne olsun istiyorsunuz?
Yani
Ben Naruto V S'sini iple çekiyorum. Hiç merak etmeyin dostlar.
Para gözcü ya.
Siz tertemiz.
Yok artık daha memeler aman neler.
Temizinden üç verdim. Ha Okan abi, sonra bak bizim çocukluğunu.
aa doğru lan, aynen öyle mi?
Ha, onu söyleyeyim. Sen şimdi fazla sevinme. Ben yenince seviniyor gibisin ama üzülme gerek.
Abi aileyiz aile izliyorum. Tek onu Enes diyor.
Ulan Yunus. Yunus bir kere bile seni öldürürse eğer Yunus'a Royal Pass vereceğim lan.
Tamam. Tamam abi.
Öl ölecek kesin Vural büyük ihtimalle.
Hadi bakayım.
Bir kere bile öldürsün Yunus seni. Ben ona Royal Pass vereceğim.
Abi.
İsteyerek saldı ya. Salmıştır diye düşünüyorum.
Eğer bilerek yaptıysam Allah canımı alsın Okan abi.
Yapmamış şerefsiz.
Yanlış.
Yap oğlum, ne olacak?
Sinirlerim bozuldu.
İzleyiciyi tavla. Güzel bir şey yani, izleyicine böyle bir şey yapmak çok güzel bir jest.
Yani.
Ya Vural trolle diyordur da.
Oo, vallahi çıldırıyorum. Okan abi o neydi? Çocuğu.
Bana böyle diyecek Okan abi, her önüme gelene vurdururum abi.
Vallahi ben anlamadım. Var mı yokmuş gibi vurduk ama bu arada.
Okan abi diyecek ki bana seni vur, geç para benden gidiyor.
Sen onu dedikten
Ama
Geç gene de ben vurdururum,
sonra.
neydi birader?
sıkıntı yok.
Boşluğa ateş eden adam seni nasıl vurabiliyor ya?
Duyuyor olabilir mi bu arada şu anda? Duyuyor olamaz değil mi?
Duymuyor oğlum. Adamla hiçbir alakamız yok.
Allah Allah lan nasıl oldu ya dostlar, yemin ederim bir de alakasız bir şekilde yok oldum Okan abi. Canım yok oldu böyle bir anda. Vardım yoktum yani.
Çocuk duydu herhalde, hileyi direkt açtı.
Bir anda yine yokmuş oldum. Okan abi ben çok iyi.
Ama bakar mısın?
Çocuk biraz şey ya.
Oğlum çocuk sana silahını doğrultamıyor bile.
Evet.
Abi tamam da demin demin bak dostlar tüm mermileri doldurdum.
Yunus Yunus çok bot gibi oynuyor yani. Adam tek tek mantık. Bunu yapacağım diyor sadece.
Hayatımın en ilginç olayını yaşıyorum şu anda ben bugün bu V S'de.
Ha mobil abi ama adam.
Çok ilginçti abi. Okan abiye karşı kazanan.
Mobil yani. Gerçi Naruto da mobil içinden geçiyor.
Bir tane daha klipledik çaktırmayın.
O ayrı bir dava. Evet.
Kardeşim benim be.
Ben V S'yi anlamıyorum neyle alakalı ya.
Oy.
V S'de iyi olan adam Squad'da iyi değil.
Oo, ama sen şimdi disrespect yaparsan bu adama, o adam da senin ağzına ağzına
Squad'da iyi olan adam V S'de iyi değil.
<laughs> M iki su dokuzu varmış abi.
mermileri verir.
Onu geç fark ettim.
Abi Pati'ye söyle, ben şu an giremem. Şu an işim gücüm var.
Bir de bir su molası vermem gerekiyordu da su için.
Şu an giremem.
Aa lan ne yapıyorsun? Ağzına tükürdüm.
Oğlum ne oluyor?
Abi çocuk ağzıma sıçmasa bari der gibi.
Hayırdır? dokuz son bir kill kaldı.
Bir de abi ben e, özür dilerim lafını böldüm.
Yunus'a da bu arada
Şunu düşünüyorum. Kardeşlerimizin buraya çıkınca heyecan yaptığını düşünüyorum bu arada.
yapıyorlar, yapıyorlar,
Evet, çok doğru.
Değil mi?
yapıyorlar abi.
Yapılıyor.
Yani biz bunu LoL'de de yaşadık, burada da yaşıyoruz.
Evet.
Çok normal öyle yaşaması.
Evet. Ben lobi yapıyorum.
ona üç oldu. Bu arkadaşımız da kazanamadı arkadaşlar ama Yunus'a
Asıl geldik bölüm sonu canavarına.
Şu anda izleyicilerimiz üç tane Royal Pass aldı. Videoya like attıysa falan.
Doğru.
Aynısını bak, tamam süper dostlar.
Doğru.
Naruto'ya da diyorsun ki Pati'yi de Dohu'da yendi.
Yendi abi. Bu bizim boss'umuz.
Ya bu neymiş lan? Hadi bakayım. Benim sana canavarı dostlar. Çok heyecanlıyım ben gerçekten.
İnanılmaz bir oyuncu abi.
Gerçekten çocuk bölüm sonu canavarı ya.
Yani yenebileceğini düşünmüyorum. Ama yenersen tabii maçın, maçın gidişatına göre bakalım neler verebilirim hani izleyiciye bakacağız.
Aha. <laughs> Tamam abi.
Haydi başlattım. En heyecanlı V S bu arkadaşlar.
<laughs> Bu ne abi?
Groza oynuyorsa alabilir. Çünkü Groza'm benim yok. Çünkü bunun leveli yüksek oluyor burada yani.
Ee, Vural neler oynadığını birazdan göreceksin.
Allah Allah.
Groza oynamıyor lan galiba.
Ya psikolojik şu an şey düştüm zaten bu arada psikolojik ben dur.
Öyle hatırlıyorum.
Çocuk efsane ya.
M dört. Lazerli kullanıyor.
Arkadaşlar bu arada Naruto'yu yenilene kadar çıkartacağım.
Lazer tamamıyla non-scope'dayken mantıklı oluyor herhalde diyeceğim.
Herhangi bir ünlü Naruto'yu yendiği anda Naruto'nun mevzusu bitiyor arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bu da bombacı mı?
Nereye vurduğunu gösteriyor.
Yok, bu bomba çekmedi.
Çocuk bir enteresan.
Aa, oğlum.
M yedi yüz altmış ikinin farkı bu.
Naruto yenilmemesi lazım.
Tamamıyla M yedi yüz altmış ikinin farkı.
Benim boss'um bu ya.
Niye abi ya? Allah Allah. Şimdi sen boss diye önüme koydun.
Abi.
Ben yenersem. <laughs> Şaka mı?
<laughs> Ne oluyor Naruto?
Şaka ki.
Ama M yedi yüz altmış ikinin farkı yok mu ya?
Ben niye
M yüz altmış iki daha, daha bir iyi yani.
Naruto'yu tutuyorum şu an bilmiyorum
Bence.
<laughs>
ben.
V S'de.
Yani bir, bir gönül bağı kurdum çocukla yani.
Bu hasar farkı.
Tamam.
Lazer skopsuz kullanırken tepesini kaldırıyor.
Güzel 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 güzel
Naruto kendine gel.
Güzel.
Naruto kendine gel.
güzel güzel. Çok temiz. Mermim bitecek abi. Beni vurması lazım artık. <laughs> Beni artık vurmalı yani bu Naruto.
Vay.
Naruto Çinli gibi bir ismi var zaten.
Orayı almadım deme bana.
Kaçma. Lan nereye gittin lan?
Diğer tarafa geç, çok iyi. Cam basıyor, cam bastırıyor. Alması çok normal.
Tamam tertemiz tertemiz tertemiz.
Çok fena hasar yedi.
Ne yaptı böyle?
Abi sen şimdi dedin yok bu iş yenilmedi falan, hani ne bileyim. Gücümüzü fullledik. İstersen gücümüzü düşürelim yani. Okan abi Allah Allah.
Ya
<laughs>
Oo.
ne varsa gel.
Çok kötü. Bak burada salmış abi oyunu Vural.
Ay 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 ay.
Hadi yiğidim, hadi yiğidim.
Konuşmadan gitti. Bak bu net konuşmadan gitti abi.
Ay canı yok bu arada onun.
Şurada konuşmadan gitti bak.
Falan hani ne bileyim. Gücümüzü fullledik.
Boş konuşacak ya bizim Vural Bey.
İstersen gücümüzü düşürelim yani. Okan abi Allah Allah.
Bak bak.
Ya sen elinde ne
<laughs>
Gitti.
varsa gel.
Tabi açamaz burada. Bunu ölmesi çok normal.
Ay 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 ay.
Hadi yiğidim, hadi yiğidim.
Ay canı yok bu arada onun.
Bak, comeback is real. Tamam mı?
Canı yok bu arada o çocuğun abi.
M yüz altmış ikiye döndü çocuk da.
Comeback is real.
Ya!
dört iki.
Çocuk bug buldu ya. M yüz altmış ikiyi V S atamazsın abi dörtle.
Bak şimdi bak olmadı bak şimdi.
Head yedi. O öldü. Aa o da head attı.
Ya!
Aa yatarken head attı. Yatarken head attı ha. Oğlum nasıl vurabiliyor böyle ya?
Oy.
Bak bak bak. Abi Sekerkan random gidiyor o mermi onun kafasına. Aim assist tamamıyla ya. Abi tamamıyla aim assist bu işte. Mobil, mobil oynamanın da en güzel yanı bu abi. O bir tutunca tıt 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 kafaya götürüyor ya, çok iyi. Çok güzel oynamış. Nişan yardım işte. Çok iyi.
Nasıl?
Naruto bunu çok iyi kullanıyor abi.
Canı kaç Okan abi onun? Canı kaç?
Muazzam. Çok az canı vardı ama. Aa, Umut.
Ama doğru, biz bu çocukla konuştuk. Aim assist kullanmıyordu ki bu. Vallahi. Aim assist telefonda Word oluyor. Yani bilgisayarda da öyle ama mouse o kadar değil. Kapalı değil mi bu çocuğun? Ben öyle hatırlıyorum. Sormuştum ben bu çocuğa.
Benim açı, bu açıdan göster onu.
Aim assist'i kapalı demişti. Ben şok olmuştum.
Muazzam diye. Hatta iki açıdan da göster.
Abi ya.
Göster.
V P N ne?
Görmeden ölmeye başladım ha. Ne yaptı, açtı mı? Ne yaptı bu Okan abi?
V P N'le alakalı porno mu
Açtı mı acaba?
Abi ben çocuğu izliyorum şu an.
izliyor çocuk?
Hile mile yok. Oy.
V P N ne?
Oy şaka. Abi canım.
Üflesem, üflesem öleceksin ha.
Yok yok. Yok öyle bir şey yok. Ben bu dünyadan değilim. Nerede pusuyor lan o?
Kapalı olması şu şekilde. Eğer kapalı haliyle oynayıp aim'inizi ona göre ayarlarsanız çok güzel bir olay. Ciddi anlamda çok güzel bir olay. Bu artık Arabayı düz vites kullanmak gibi düşün, anladın? Ama otomatik kullanan adamlar için aim assist mantıklı. Yani manuel yapıp kendi elinle ayarlarsan her şeyi, tabii ki auto aim kapatmak daha mantıklı.
Pusmaz.
V P N porno değil hile abi diyor. Lan yok, saçmalamayın ya.
Aa.
Naruto'da pusma diye bir şey yok.
Bu YouTube'a gidecek abi alo. O zaman selam. Bir şey mi dedim oğlum ben? Ne bileyim ben. Küfür mü etme? Ana ben küfür mü ettim ya? Ben bilmiyorum ki, bilsem söyleyeyim abi. Spreyi bazen saçmalıyor.
Naruto'da pusma diye bir şey yok oğlum.
Ne? <laughs>
Ya bak Allah Allah, ben de yok mu bir taraftar var.
Çok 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 gaza geldim ya. Sanki çocuğum Naruto'ya.
Doğu'da da aynısı oldu değil mi?
Nur topu gibi bir Naruto'nu bu.
Oo çok.
Oğlum Naruto bak, agresif agresif çıkma la.
Aa aldı. Çok kötü vurduydu.
Naruto'ysan Naruto'nu biz, biz de Torigari reisiz burada.
beş beş olmuş lan maç.
Canımı yeniledim, sıkıntı yok.
Abi V S'de
Oo, güzel, çok iyi,
Prefire'ıma oturdu.
böyle güzel vurdu.
çok iyi hasar ama.
Cana gitti. Aa Vural değdi. Vural da çok bırakmaması lazımdı orada.
Ya! Canı yok, canı yok, canı yok.
Devam etmesi lazımdı.
Ağlamak istiyorum.
Oğlum inanılmaz heyecanlı.
Aa.
Doh'la olan V S'sinde normalde Doh kazandıydı.
Aa!
Kapışmalar çok keyifli ya.
Ama beşin üzerine çıkartmak istedi. Doh kendi kaşındı. Dayağı yedi. Çocuğun demek ki eli ısınınca sıkıntı oluyor.
Canlar, okey, canlar sıfırlandı. İki taraf da çok hareketli oynuyor. İki taraf da çok güzel oynuyor arkadaşlar.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Ya helal olsun gerçekten.
Hop aradan vurur. Alması. Oha.
Ya helal lan çocuğa.
Oha. Oha. Oha yani.
Çok iyi abi.
Abi. Sardı bu arada beni de ha.
Evet evet, çocuk başarılı abi.
Ay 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 ay. Sakin ol oğlum.
Pati'de de aynı şey oldu ya.
Hadi bakayım.
Fena fena dayak.
Hadi başarabiliriz.
Fena, çok fena dayak.
Silahı çok geç aldı ama.
Silahı çok geç aldı, benim eğimimi kaydırdı sağ sol yaparak. Tecrübeli çocuk abi.
Bence biz Naruto'ya sorduk. O ne lan?
Ee, çok ters tarafa bak.
Pingi var herhalde.
Güzel. Ee,
Kaydırdı sağ sol yaparak. Tecrübeli çocuk abi.
Ping bu.
ee, çok ters tarafa bak.
Ping.
Güzel. Kayarak çok güzel uzaklaştı bu arada ortamdan arkadaşlar.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Mermi bitti. Yo!
Ping ping.
Abi canı o kadar azdı ki.
C ile kaydım orada.
Tecrübeli çocuk abi.
Ee, çok ters tarafa bak.
Aa, tamam tamam, C ile kaymış oğlum çocuk.
Tecrübeli çocuk abi.
Al bak. C ile kaymış çocuk.
Ee, çok ters tarafa bak.
Körüz ki.
Güzel.
İzliyoruz anlamıyoruz anasını
Kayarak çok güzel uzaklaştı bu arada
Half of the
satayım.
ortamdan arkadaşlar.
match is over, and the red team is in the lead.
Mermi bitti.
Kayınca çok ileri gidiyor kardeş.
Yo!
Kaymış orada.
Abi canı o kadar azdı ki.
Abi neyle oynuyor? Bu hangi cihazda oynuyor? Benim onun çıkışını renderlıyor falan diye.
Lan oğlum kayıyor ya. Kayıyor abicim, kayıyor.
Sağ sol yaparak. Tecrübeli çocuk abi.
Kayıyor abi. Al abi. Kayıyor kardeş.
Hile değil ya çocuk. Yani şimdi tam şey anlamıyla söylemiyor değil ama yani. Bak bak. Gördün mü? Bak. Bir daha anlamayanlar için tekrardan koyuyorum abi. Bekle. Bak. Tam kaydığı gördün bak. Bak. Kayıyor abi burada. Kayma değil abi diyor bu. Oğlum kayıyor kayıyor. Allah Allah. Kaysa o mesafede kalkamaz diyor. Saçmalama, buraya atıyor kendisini zaten. Çıkıyor burada bak.
Çok güzel.
Aynısını arkasından bir daha yapıyor işte.
Güzel. Kayarak çok güzel oynadı bu arada o tam
Saçmalamayın ya. Okan abi de bak kayarak diyor. İki tarafı izliyor Okan abi. Bak.
Mermi bitti.
Kayıyor abi.
Yo!
Kayıyor, geri zıplıyor adam.
Abi canı o kadar azdı ki.
Abi neyle oynuyor bu? Hangi cihazla oynuyor? Benim onun çıkışını renderlamıyor lan bilgisayarı.
Abi havada havada havada. Hadi bakalım. So, ölüm ölüm vakti geldi bir tabanca gitmek mi yapacak yoksa?
Tabancada çekme. Tabanca tabancada vurma, saygısızlık.
Aa bu adam attı. Muazzam.
Tabanca saygısızlık olur aga. Onu söyleyeyim.
Muazzam oynadı çocuk.
Güzel
Naruto'nun tek yapması gereken ego yapmaması gerek ve gerçekten e, bu şekilde milletin sevdiği şekilde gitmesi lazım. Ben mesela bu böyle olması lazım abi.
oynuyor abi çocuk. Çocuk anasını satayım boş vakitlerin hepsinde ambarda mı yatıyor? Ne yapıyor abi bu ya?
Abi çok iyi oynadı. Arkadaşlar yani bir
Çok güzel. Ben çok severek buradayım.
Güzel oynadı.
Her zaman gelirim abi.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Güzel güzel video.
Dostlar ben sizin için
Hop hemen doksan yedi bin bir abone oldu. Güzel, abone olun buraya. Nice nice.